Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Stumble Guys oynuyoruz. Ee, evet, Stumble Guys oynayacağız. Sesim biraz kötü geliyor. Yeni uyandım çünkü. Neyse oynayalım. Tur. Birkaç tur arkadaşlar. Bu arada sanal gerçeklik gözlüğü aldık. Telefon koymalı. İğrenç gözüküyordu. dört D'ydi. İğrenç gözüktüğü için ben de lensleri çıkarttım. Gözlük olarak kullanıyorum arkadaşlar. Çok daha güzel oldu böyle. Vallahi beleşten gözlüğüm oldu. Neyse gidelim bakalım bir. Allah! Oo! Arkadaşlar mister Beast haritası falan da var oyunda. Böyle mister Beast karakterleri de var. Allah! Ay. Allah! Hayır! Arkadaşlar! Hayır! Bu arada adım yine Mystic yirmi üç kırk dört. İlk ben. Önce krallar kardeşim. Oo, kırk dört saniye. Güzel. Son beş kişi kaldı. Zıpla. Zıplamıyor ki bu. Zıplayacaksın kardeşim. Acaba oyun P G'den oynanıyor mudur? Kaybetti. Arkadaşlar sanal gerçeklik gözünün önüne bir de bant yapıştırdım. Böyle çok güzel gözüküyor var ya. <laughs> Şimdi yeniden oynayacağız. Ee. Heh, tamam. mister Beast gelsin. mister Beast. mister Beast. Çok severiz. Arkadaşlar taktiğim var. Burada bekleyeceğim. Aşağı, sadece aşağı ineceğim yani. Hah. Allah, bu sonmuş. Sonuncusuymuş bu ya.
Yanlışlıkla attım kendimi. Taktiği işleyecektim. Ah be, çok kötü oldu. Neyse arkadaşlar, önemli değil, bir daha oynayalım. Ya nasıl düştüm ona. İnşallah bir daha o gelir. Taktiği uygulayacağım bu sefer de gözüm hipnoz oldu ya. Üf, kapa. Arkadaşlar bin abonede e, oda vlogu gelecek. on bin abonede de yüzümü göstereceğim. Çok fazla yapmama gerek yok. Let's go da bu hiç beceremediğim tur benim ya. Hayır. Oh my god. Hayır. Adam modemi söktü götürüyor ya. Ha. Oh. Nasıl geçtim lan ben oraya? Oha uçuyorum. Ah, hayır. Olamaz. Ama oldu. Hah, hadi. Hayır, düştük adamla beraber la. Neyse, anca beraber kanca beraber. Ben ah tamam. İlk defa bu tur kazanıyorum galiba. Hadi. Oradan da düşmezsin ya. Ayıp ya. Arkadaşlar bu gözlük çok güzelmiş ha. Sanal gerçeklik gözlüğü değil, gözüme taktım şimdi böyle etrafa bakıyorum. Dana kadar. Kocaman bir şey. Hiç de bir işe yaramıyor. Bir çıkart şunu ya. Vallahi güzel oldu ama bu gözlük ha. <laughs> Neyse. Lensleri de şurada duruyor ya. Hah, doğru yer. Taktik arkadaşlar şu, bakın. Bak böyle atlamamız gerek o olduğu anda hemen. Cici. Ne alaka? Hah. Lan! Hayır, taktik işe yaramadı. Koş. Hayır.
Burada sekiz kişiden fazla olabilir. Lan. Oh. Oh. Yedinci bir kişi kaldı. Ah be. Garibim. Kaybettiler. <laughs> Aga be. Uy. Allah belanı. Aa! Ya geri niye yolluyorsun ya? İnsan bir ileri falan yollar. Hah! Adamsın sen. Harbi adam ha. Adamsınız siz. Beni ileri yolladı hepsi. Çünkü biz arkadaşız. Arkadaşlar. Hayır. Oha! Uf, yalnız çok hızlı koşuyormuş o. O selamun aleyküm demek checkpoint çektik. Derken. Ah be. Ne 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 hak kazandı diyor bir de. Üf. Allah Allah. Bir tur daha oynayalım. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Nay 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 nay. Oha. Oh my god. Allah ne oluyor? Zıplıyorum. Arkadaşlar oyunu PlayStation'dan da oynayabilirsiniz. Zaten PlayStation oyunu bu normalde. Ama var ya ne de adı Stumble Guys. Normalde Fall Guys PlayStation'da. Hayır. Hayır. Aa, tamam dur, burada da yer varmış. Oha! Hayır. Neyse bayağı hızlı ilerledim. Oh my god. Hayır lan ilk ben. Oh. Kazandım. Ne yapıyorsun dayı? Oy, havalı kazanma yapıyormuş, okey.
<laughs> Zıpla. Aman. O Uğur Ronaldo. Ronaldo. Hü. Hayır, Ronaldo gidiyor. Ronaldo gitti arkadaşlar. Ronaldo'nun da YouTube kanalı var. Açtı yeni YouTube kanalı Ronaldo. Bir günde yirmi bin abone. Yeni rekor arkadaşlar. mister Beast'i geçecek adam bence. Ben de abone oldum Ronaldo'ya da. Oha, en sevdiğim turlardan biri bu. Gel bakalım. Allah, ona deyince şey oluyormuş ya. Hayır ya. <laughs> Zıpla lan. Ben üzüldüm ha adama. Gariban kardeşimiz. Çift zıplama yapsana. Aman. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın ve görüşürüz.